Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Dragonheir Silent Gods oynayacağız. Oyun çok yeni ve gerçekten beklediğim bir yapımdı. Kalitesiyle de oynanış dinamikleriyle de hoşunuza gidebileceğini düşünüyorum. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hadi gelin oyuna geçelim. Evet, güzel bir animasyonla başlıyoruz. Buraları atlamak istemiyorum. Lütfen siz de birer sabırlı oyuncu olun ve önemli yerleri atlamadan izlemeyi unutmayın dostlar.
This is it. The final destination. The hunt.
Yani en azından oyunun kalitesini bu tarz animasyonlardan anlayabilirsiniz.
Is that supposed to deter us? Tiamat lingering on the gate.
Şaka lan şaka, bir bok anlamıyorsa hadi gelin oyuna geçelim. Şimdi zar atmamı istiyor. Çok güzel. Sanki bir an Baldur's Gate falan oynuyor zannettim kendimi. Geçtik. Güzel. Poison, Lightning, Fire. Üçünden birini mi seçeceğiz dedim. Hiçbir şey seçmedik. Oo, üç başlı. Şu Lightning, şu zehir, Poison, Poison ne diye telaffuz ediliyorsa, şu da Fire, ateş. Şimdi anladığım kadarıyla bunları döveceğiz dostlar. Bu arada ben emülatörden oynuyorum çünkü bu tarz oyunların videosunu çekebilecek bir telefonum yok. Gerçekten telefonum çok kötü durumda, kırıldı. O yüzden mobil oyun kanalı olarak bir süre emülatörden devam edeceğiz. Abi ne diyor? Ya saldır diyor, zehirli tarafa saldır diyor. Saldır diyor, Lightning'e aşağıdan saldır diyor. Hadi bunu seçelim bakalım abi. Bakalım ne olacak? Bu seçimimiz bize nasıl bir sonuç doğuracak? Grafikler falan oldukça güzel duruyor. Arada bir FPS dropları yaşıyoruz. Bunun en büyük sebebi benim emülatörden oynamam. Unutmayın dostlar, emülatöre uyumlu bir oyun olmayabilir doğrudan. Sıra tabanlı bir RPG olduğunu ilk başta söylemeyi unuttum ama kesinlikle önyargılı yaklaşmayın. Gerçekten açık dünya sistemine yakın bir sistem sunan sıra tabanlı RPG. Burası zaten bir başlangıç sekansı olduğu için birazcık katlanacağız. Hemen şu büyücü kardeş gördüğünüz gibi bizim takımımıza can bastı. Şu da hasar verecek. Ver abi hasarını. Ulan baya da fazla canı var. Hiç ölmeyecekmiş gibi sanki ha. Ulan abi. Direkt saldır buna. Bu saldırısı yaptı. Güzel, severim. Bu iskelet bir kadın mı lan? Kadına benziyor ama zannedersem iskelet aynı zamanda. Çok güzel. Başını kopartabilecek miyiz acaba onun? Patladı. Koparmaya bırak. Patlattık kafasını. He, o zehri seçtik ya ilk başta, soldakini. Onun başını kopardık. Sen ne yapıyorsun abi? Ultimate bastı.
We have to go!
Çok sağlam bir büyü yapıyor. Portal açmasını söyledi büyücüye.
No, it's not over yet.
Tamam, şimdi kaçıyorlar abi. Baktılar onu kesemeyecekler. Kaçıyorlar. En doğru karar abi. Erkekliğin %99'u kaçmaktır. Bunlar ne yapacak? O son kalanı onunla mücadele edeni öldürdüler. Evet, şimdi benden seçim yapmamı istiyor. Bir dakika, şöyle facecam'imi ortaya alayım. Human seçersem bakın statları bu şekildeymiş. Yarı elf seçersem statları bu şekilde. Lizard Folk <laughs> çok ilginç duruyor. Neden olmasın yani. Dwarf da cüce olarak düşünebilirsiniz. Zaten cüce yani. Aklımda iki seçenek var. Yarı elf ya da Lizard Folk. Kertenkele adam gibi düşünebilirsiniz bunu da. Galiba Lizard Folk seçeceğim ya. Farklı bir şey seçelim. <laughs> Skin tone. Mor yapalım. Mor daha tatlı abi.
Dur lan dur, facecam burada kaldı. Facecam'i şimdilik aşağıya alayım, daha net görün. Saç şekli dediği de artık bunun ne derler buna? İbibik mi? Tavuklar da ne diyorlar? O gibi bir şey herhalde. Hangisini seçsek abi? Şu daha çok kertenkeleye benziyor ya. Ben bunu seçeceğim abi. Yüz detayları. Oo, bu güzel. Şu nasıl? Bunu daha çok beğendim. Kıyafet seçimi. Bu kıyafet daha çok yakıştı buna. Kolları da beyaz olsun ya. Böyle daha tatlı oldu. Bunların cinsiyeti şöyle bakınca kadın gibi duruyor hepsinin lan. Neyse. Aksesuarda sırtına geçirdiğimiz şey mi? Omzuna, ha, omuzluk bunlarda. Kitap var. Arkasında parşömen var. Tamam. Burada bir çan gibi bir şey var. Yani benim şu daha çok hoşuma gitti. Raze'e benziyor League of Legends'tan. Bizi nasıl maceralar bekliyor? Beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın kardeşlerim. İstediğiniz gibi son gaz mobil oyunlara devam ediyorum. Mobil oyun listeleri atmaya da devam ediyorum. Sadece beğenmeniz yeterli. Gameplay videoları da gelecek. Yakında yeni bir cihaz almayı düşünüyorum. Alabilirsem yani ben de güzel gameplay videoları hazırlamak isterim. Evet, başlıyoruz. Haritaya girişimizi yaptık. Çevre detayları, kaplama kalitesi çok güzel duruyor. Hemen bir ayarlara göz atabiliyorsak ayarlara göz atalım. Oyunun içerisine girince FPS drop olayı da biraz düştü. Her şey en yüksek. Şu an emülatörümde high'ı gösteriyor. Very high, very high, very high, 60 FPS, high. Yani her şey açık en yüksekte gördüğünüz gibi. Türkçe dil seçeneği var mı? Bir bakalım abi, belki vardır. Yok be. Ulan keşke koysaydınız be. Şimdi şöyle tıklayarak yürüyoruz agalar. Tıklaya tıklaya ilerliyoruz. Şey kontrolü var mı? Var. Ha, bak telefonlar için bu tarz joystick kontrolü de eklemişler. Güzel. Neyse biz tıklayarak yürümeye devam edelim abi. Taktiksel bir oynanış. Bayılırım. Rastgele sıra tabanlı bir oynanış yoksa, işin içerisinde taktik varsa abi güzel bir oyun deneyimi sizi bekliyordur. Challenge'ımıza başlayalım abi. Şuradaki kaplama hataları tamamen emülatörden kaynaklı diye düşünüyorum dostlar. Emin olun telefonunuzda böyle değildir. Deneyenler vardır zaten. Ha, şimdi bunun yeteneği şöyle geniş bir alana atıyormuş. O bu büyücüymüş. Oo, yetenek animasyonları çok güzel. Baya beğendim. Sıra tabanlı kısmı galiba sadece yetenek anlamında var dostlar. Yani gördüğünüz gibi aslında aksiyon odaklı bir saldırı. Şuraya saldıralım direkt. Yüksek ihtimal onu yok edince tam onu diyecektim. Hepsi yok oluyordur. Gayet güzel. Şimdi farklı kahramanları da ekibimize katınca daha güzel görsel bir şölen ve taktiksel oynanış elde edebiliriz. Yani ben öyle olduğunu düşünüyorum. Ya baba bir sus be. Allah'ın aşkına hadi bir sal bizi ya. Abi bizi feda edecek galiba. Durdu bir yere fırlatıyor.
Lan bizim gücümüzü kullanarak bir şey yaptı. Keşke o kızı takip etseydik abi. Keşke o kızı takip etseydik. Şu an yarı ölü bir durumdayız.
Same old
Ha, şimdi bu kadını da yanımıza kahraman olarak aldık. Yalnız modellemeler falan çok iyi ya. Dur. Abi bu facecam bugün şey oldu ha. Oradan oraya sürükle, oradan oraya sürükle. Bunu almayalım abi. Sal. Seni almıyorum kardeşim. Ne katabilirdik istesem ama uğraşamayız şimdi onunla. Aa, kattık mı lan yoksa? Ben satın almamız gerekiyor diye düşündüm. Tamam, dövüşelim abi. Yanımızda bir tane daha zaten adam var. Sorun yok. Seni arka plan yok. Seni şöyle tutacağım. Ama seni de arkada tutayım.
Leave it to me.
Aslında o yakıncı ön planda mı tutmam gerekiyordu ya? Doğru ya, onu öne alsam daha iyi olabilirdi. Zaten o kendisi gitti öne abi. Gücünü merak ediyorum. Gücü ne? Şunu şöyle bir sallayayım şuraya. Nice. Abi çok merak ediyorum şu kadının gücünü. Hadi çabuk gel. Aldım. Ha, birine sallayabiliyorum. Şuna sallarsam o patlayacak.
Don't bother trying to hide.
Oo. Animasyon girdi araya. Güzel. Ortalığın içinden geçti. Şunu hemen kullanayım. Zaten herhalde bu. Ulan çok az hasar aldı ha. Ekibin lideri bu herhalde. Bu kadar da az hasar almazsın abi. Tamam al. Şimdi yiyorsa ölme.
Don't bother trying to hide.
Şimdi yiyorsa ölme. Katarina gibi kadın yalnız ha. Abi kendimi bir anda tekrar bir çatışmanın içerisinde buldum. Bu sefer şunların konumlarını değiştireceğim. Şunu ön plana alacağım. Başla bakalım abi. Böyle yaparsak nasıl olacak? Çok güzel. Herkes ona döndü yalnız. Neyse ki kadın konum değiştirebiliyor. Konum değiştirmesi mükemmel. Ne oluyor lan? Bir kişi daha geldi oraya sanki. Neyse şunlara bir ateş topunu yollayalım. Çok güzel. İkisini temizledik abi. İsterseniz çarpı 2 de yapabiliyorsunuz ama şu an açık değil henüz. Neyse güzel hasar veriyor ama tekli hasar veriyor. Oo. Şimdi bazı rakiplerinizi öldürünce veya bazı pasiflerinizi aktifleştirince gördüğünüz gibi bu gibi yıkıcı etkiler ortaya çıkabiliyor. Tabi bunları az çok oyunda karakterleri elde ettikçe yeteneklerini okuyarak anlayacağız. Hogtown diye bir yere geldik. Whispers.
Ah, a new face.
Hexandra. Abim ne diyorsun sen şimdi, ne vereceğim bize?
I've been waylaid by. Well, yes, step by step.
Kesin gacha tarzında bir şey bir yer bu ya.
As
Yemek falan yapıyoruz abi, ne oluyor bir an? Çok güzel. Yemeği karakterlerimizi... Ha, şimdi burada da olay aslında Baldur's Gate oynadınız mı ya da duydunuz mu izlediniz mi bilmiyorum ama oradaki olayın aynısı dostlar şimdi. Bir şey yapıyorsunuz ya, bunun başarı veya başarısızlık oranını attığınız zara göre belirliyorsunuz. Yani işler birazcık aslında şansa kalıyor diyebiliriz.
Excellent.
Tamam be abi, işte ben de bundan bahsediyorum.
Life and death.
Hexandra'yı da takımımıza kattık agalar.
I saw so much more.
Bu da rare derecesinde, yani nadirliğinde, mavi nadirlikte. Supportmuş aynı şekilde. Güzel. Bunun da tasarımını beğendim. Çok güzel. Şimdi bir maceraya tekrardan geçiş yapalım abi. Şu kaplama hataları birazcık can sıkıyor ama yapacak bir şey yok. Arkamızda da adam var.
Şunu bir ortada alalım abi.
I shall spare no effort.
Şöyle yapalım. Şöyle bir başlayalım bakalım ne olacak. Nasıl bir savaş bizi bekliyor. Çünkü dört bir yanımızda var. Hexandra'ya vurmayın direkt işte. Oğlum bizim Lizard'ın canı da çok çabuk gitti. Hexandra şuna can basacak. Şöyle şuraya bir salla. Onları bir öldü. Tamam Hexandra sen şunu helle hemen.
I am here.
Çok güzel. Hel basacağını zaten oradan anlamıştık. Ama Hexandra'ya kim hel basacak? Sen de gel hemen şuna bir damage at.
Don't bother trying to hide.
O da çünkü çok fazla canı var. Nice. Pasifi de gerçekleşti. Mükemmel bir maç oldu. Ha, tutsak almış onu. Tamam.
Watch out for those things on the ground.
Çözeriz babacım. Ruhlarla değil sonunda gerçek insanlarla savaşıyoruz. O da bizim yanımızda savaşıyor. Nice. Tamam. Onu şuraya alalım. Şurada eller falan var. Protection. Koruma gibi bir şey herhalde. Başlat bakalım. Assist. Yardımcı olacakmış. Anladım. Tamam. Bunun yeteneğini ben hepsinin yeteneğini böyle merak eder dururum. Ölecek lan. Öldü. Abi hiç ölmesini istemiyordum. Öldü ya. Ölünce ne oluyor? Kendi kendine helle.
Worry not. I am here.
Neyse toplu hel yapabiliyormuş. Ben bir an kendini helleyecek zannettim. Ne iş yapıyorsun? Çok güzel. Bunun da sevdim yeteneğini. Baya güzel. Abi çok fazla canı gidiyor ya. Ölecek. Hadi lan. Dur sal şuraya hemen. Bu belki şu ikisini garanti öldürdü. Aynen tamam. Şu kaldı sadece. Abi şuna can basmamız lazım. Hadi.
Worry not. I am here.
Nice tamam. Canını verdik. Herhalde bu challenge'ı bitirdik. Daha oyunun ilk başındayız. Baya zorladı yalnız bizi. Kullanalım abi. Boşa gitmesin yetenek. Failure. Bak her yetenekte zar atıyor. Zarın durumuna göre yüksek vuruyor ya da alçak vuruyor. <laughs> Yani baya zara göre şans faktörü var yani oyunda. Allah Allah. Ejderden bir şeyler çaldık abi. O kadar. Haritada toplanabilir şeyler de var. Bu mu dostum senin istediğin? Şimdi biz o zarda başarısız olsaydık dostlar yüksek ihtimal ejder uyanacaktı, içimizden geçecekti ya da biz bir şekilde onu öldürmeye çalışacaktık. Yani bu zar mantığı bana bu şekilde olur gibime geliyor.
So you seriously believe that we can make
Defans kahramanımız da geldi baba. Çok güzel. Her karşılaştığımızı böyle ekibimize alacaksak var ya tadından yenmez. Summon Heroes. Şimdi bir tane hero summonlayabileceğiz. Yani çağırabileceğiz. İki tane varmış. Bir tanesini çağıralım bakalım ne gelecek. Şöyle Legendary bir şey gelsin ya da Purple gelsin. Purple da olur abi. Ver bir şey hadi. Aa, Common verdi. Bu basic bir şey oluyor diye biliyorum. Tekrardan summonla. Tekrardan oğlum güzel bir şey ver lan.
Hadi. Hadi baba. Aynısından var diyor. Ay şansıma sokayım ya. Aa, Gulal da geldi. Okçuymuş.
Is in order.
Nice. Şu an takımımız daha güzel oldu. Diğer iki çıkardığımı kullanmak zorunda değilim. Onlar çünkü baya kötüydü. Use the horn once. Bir kere diyor horn'u kullan diyor. Kullan abi bakalım. Remaining summons. Tamam, kullan. Ne olacak abi? Öttürdü boruyu. Hadi yüksek bir şey at. 12 gayet güzel geldi. Galiba Lizard Folk'un özelliklerini.
The halls of
Megan. Oo. Nice. Güzel bir tane büyücü verdi. Arada bir zar atıyor. Bilmiyorum ne oluyor ama bizim şu taraflara gitmemiz lazım. Neyse, şunu bu ruhla dövüşmek zorundayız anlaşılan. Bol bol karakterimiz var. Şimdi şu büyücümüzü de alalım şuraya koyalım baba.
Shall be an effortless victory.
Tamam mı? Rare. Aa, bu rare değil değil mi? Şunu da yok, bu pardon abi. Bu okçuydu. Evet, şimdi benim uzakçım baya var. O yüzden yakıncıyı buraya koyacağım. Sen nasıl? Bir dakika, sen gel. Sen nasıl olursun abi? Bir şunu deneyelim çünkü baya cüsseli duruyor. Baya cüsseli duruyor. Ama şu büyücüyü de merak... Neyse, onu almışım. Neyse bir başlayalım bakalım ya. Bakalım nasıl saldıracak. Canı çabuk gidiyor ama hasarı çok iyi değil. Şu büyücünün ultimate... Aa, dur bakalım. Ne yapıyorsun sen? Mızraklıyorsun. Baya kötüymüş. Baya pişman oldum bunu aldığım için. Keşke almasaydım. Ölecek şimdi. Neyse şunu bir canlandıralım yoksa ölecek. Hadi büyücü, senin özel gücünü de merak ediyorum. Tamamdır. Ha, buff veriyormuş bu. Ne buff'ı veriyorsun? Ha, yenileme sürelerini hızlandırıyor ve canları daha hızlı yenileniyor. Nice. Biz şunu o zaman gidelim bir tekleyelim abi bunu. Zehirleyemedi lan. Niye zehirleyemedi acaba? Hadi vur şunu. Çok az vuruyor ya. Ben seni satarım yalnız kertenkele böyle. Ben seni satarım böyle. Sen çünkü bu hiçbir işe yaramıyor bu Denyo. Çok az vuruyor yani. Bir vücudu var, gövdesi var. Heh, tamamdır abi. Şimdi bir savaşa daha girdik. Şu aptalı bir yollayalım geri. Cüce kardeşim, çok özür dilerim sana ihanet ettiğim için. Aslında şu 5 level çok iyi de şu buz okçusunu da merak ediyorum. Şu 2 level'lık büyücüyü yollayalım. Şu buz okçusunu bir deneyelim abi. Canını doldurmamız gereken var mı? Yok. Hepsinin ortalama canı iyi. Başlayalım bakalım abi. Nasıl bir savaş bizi bekliyor?
Oo, kuşunu çağırdı lan. Okçu. Ama kuşu çabuk ölüyor anladığım kadarıyla. Oğlum bir anda savaş çok geniş bir alana dağıldı ha. Şu tek başına mücadele ediyor şurada. Şuna bir yardımcı olalım orada. O ona yeter. Hellenmesi gereken tabii ki bizim cüce.
Worry not. I am here.
Bak tek başına kaç kişiyle mücadele ediyor, bir de hasar vuruyor. İşte izle şimdi. Çok güzel hasarı var. Şimdi şu okçu. Bu da toplu skill vuruyormuş. Şöyle vur bakalım. Ne yapıyor lan bu? Oo, helali var. Canı fazla olan şu. Buna girsen.
Don't bother trying to hide.
O onu tekler artık herhalde. Ya toplu durmayınca onun da bir zehir hasarı olmuyor ya. Çok zorlandı ya. Şuna oğlum, şuna bir yardımcı olun lan. Ha şu tamam, bu bitirir burayı, temizler. Çok güzel. Bir kişiyle Dwarf'cığım sen onu halledersin. Nice. Bir tane bu kaldı. Tebrik ediyorum kendi takımımı. Gerçekten güzel mücadele ettiler. Evet dostlar, şimdilik ilk bakışımızı burada bitirelim. Siz isterseniz ben devamını çekerim. Keşke Türkçe olsaydı. Hikayesi gerçekten çok güzel duruyor. Yani yaptığınız seçimler demek ki belli başlı bir şeylere karar veriyor. Yapacak bir şey yok. Böyleyken bile çok zevkli. Özellikle o stratejik oynanış tarzı benim çok hoşuma gitti. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Daha fazla mobil oyun videosu için beğenip abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.